Evet arkadaşlar. Şimdi özellikle 3 Slav dili üzerine bir video yapacağım. Genel bir şeye dönüşür mü bilmiyorum. Daha önce bunları sık sık da işledim. Ben de zaten rekor sayıda kitap var Lehçe'de. Çünkü ben Lehçe bir yıl aldım. Çekçe de bir süre aldım. Bize 10 mil, 16 kilometre uzakta başka bir okulda veriliyordu. Hocası çok iyiydi aslında. Benim Çekçe'ye daha çok ilgim vardı ama form doldurmaya üşendim. Ama Çekçe Türkler için biraz daha kolay, yani bazı yönleriyle, her yönüyle değil tabii de. Yani çünkü alfabesi aşırı benziyor Türk alfabesine. 42 harf ama yani bizden 13 harf daha fazlalıkları var. Onlarda mesela Ç'ler, Ş'ler aşırı benziyor Türkçe. Sadece işte yukarıdan gösteriyorlar Ç şapkaları, nokta yerine şapka kullanıyorlar. Yani Çek harflerini Türk harflerine benzerliği ilginizi çekmiştir. Çok güzel bir ülke, çok turistik bir ülke. İşte Slovakça da biraz hibrit bir dil gibi Çekçe ile yani Lehçe arasında. Slovakya'nın başkenti işte Viyana'ya yakın aslında, ne bileyim. Bu üç ülkenin üçü de Almanca konuşan ülkelerle çok büyük bir komşuluğu var yani İtalya ile olduğu gibi. Yani Almanya aslında İtalya ile komşu değil ama Bavarya eyaleti çok yakın İtalya. Arada yani Tirol bölgesi dışında bir şey yok Avusturya'nın. Şimdi bu anlamda bu Çek, yani Slovak ve Cumhuriyetleri ve işte Polonya'nın da Almanca konuşan ülkelerle çok büyük bir komşuluğu var. O yüzden hani Almancayı konu olarak istiyoruz. Ben tüm Slav coğrafyasında özellikle biraz da bunları seçtim. Çünkü mesela Almanya'nın Mecklenburg eyaletinde, yani kuzeyde işte Brandenburg'un kuzeyindeki kısımlarda falan Slav etkisi çok yüksek. Ben bir yıl Lehçe aldım. Slovakya da çok güzel bir ülke. Yani insanlar da çok iyi. Kadınlar da çok güzel işte, yani aslında hibrit başkenti de bence çok iyi bir konumda. Yani düşünsene, Viyana'ya neredeyse yürüme mesafesinde. Yani bu ülkeleri seviyorum. Her üçü de çok sevimli. Yani Hırvatistan belki bunların üçünden daha da sevimli bir ülke ama biraz daha turistik bir ülke. Biraz geçmişinde problemler yaşamış ama şu an Avrupa toplumunda. Yani aslında ileriki zamanlarda Hırvatçayı da işleyeceğiz konu olarak. Ama bunları ben aktif olarak işliyorum. Bende Lehçe kitap da var. Hatta öğrenme kitabı da var. Sözlük de var. Yani değişik boyutlarda işte aslında Rusça kitaplarım da var. Sözlük, kitap, tablo ama Özellikle bu üç dille başlayalım arkadaşlar. Bence daha kolay olacak. İşte sonra Güney Slav dillerinden belki Bulgarca, yani Bulgarca ve Makedonca'dan sonra belki en son Rusça, Belarusça, Ukraynaca dillerine geçebiliriz. O yüzden yeni bir Slav dili öğrenmenin, bir Slav dili öğrenmenin, Slav dillerini öğrenmek zekanızı ve özgüveninizi artırabilir gibi bir başlığı olacak bunun muhtemelen, ya da işte direkt ÇEKCE, Slovakça ve Lehçe diyeceğiz. İşte bildiğiniz gibi bu videolar 5 dakikaya sınırlı ve yeterince konuştuk gibi sonunu toparlamaya çalışayım. Ben gerçekten rekor bir zaman Lehçe aldım Amerika'da. <clears throat> Hocası da çok iyi birisiydi. Hem çok iyi bir hocaydı hem <clears throat> çok iyi bir insandı. <clears throat> Yani ben ya itiraf edeyim, bir tane de Polonya asıllı kız arkadaşım vardı kısa sürede olsa Kaliforniya'da, Isabella'ydı ismi. Ama Polonya'yı hep severdim yani küçüklüğümden beri. İşte hala da sempatik buluyorum. Çok iyi bir ülke, çok özgün bir ülke, benzemiyor hiçbir yere. İtalya çok yakın boyutu yani. Onlar 7, İtalya 8 diye biliyorum toprak sıralamasında Avrupa'da. Yani nüfus olarak da benziyor. İtalya'nın nüfusu biraz daha yüksek onlardan. Bir de Polonyalılar İtalya'yı çok sevdikleri için İtalya ile ilgili çok fazla yazı var, lehçe. Bana sürekli gelen lehçe, yani Polonya dilinde Polski şeyler oluyor. İşte videolar, ne bileyim, belgeseller falan. Yani konu bulduktan sonra lehçe öğrenmek de zor değil artık. Bir de çok sayıda Türk öğrenci var Polonya'da okuyan, onlara da yardımcı olmak istiyoruz arkadaşlar. Ben şahsen tanıdığım bayağı insan var yani Polonya'da okuyan. O yüzden Viyana'da ve Varşova'da okuyan çok Türk öğrenci var yakın zamanlarda. Herkese selam gönderiyorum. Bu lehçe olayını ileri bir düzeye getireceğiz arkadaşlar. Bu sadece bir başlangıç. İyi geceler. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bye.